Çıkış noktası arıyorum. Birdenbire kocaman bir kayaya dönünce göz göze bir kardeşimle göz göze geldik. Öcü bekliyorum ya. Ben yine rahatım. Göz göze geldik. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. İçimden de oğlum senin işin bitti. Buraya kadar. Ne diyeceğim? Vatan mı sağ olsun diyeyim. Ne diyeyim? Bitti işin senin. Göz göze geldik. Hareket şu. Benim yapmış olduğum hareket şu. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam heval. Gözü bekliyorum. Karşımda kardeşim var benim. Dudaklar çatlamış susuzluktan. Rahat ol. Hareket şu, rahat ol. Yanıyorum susuzluktan. Otur, otur, otur. Heval sakin ol. Tamam sakinim. Dudaklar çatlamış. Çıkardı arkadan matarasını. Bir de G3 elimde. G3 de elimde. Mermi ağzında mı heval? Ağzında. Baktı şey, bizim otomatik şeyimiz var yanında. Açık mı? Değil. Aç. Yani sen sakin ol. Aç. Açtım. Otomatiğe korkma ya. Rahat ol. Otomatiğe aldım. Ama suya nasıl saldırıyorum? Dur, dur. Kusacaksın, miden bulandı. Ne yapıyorsun? Yavaş. Boynuna bir fıçısı vardı. Çıkarttı, üstüne suyu döktü. Dudaklarım çatlamış, parçalanmış dudaklarıma. Orada dalmışım uykuya. Uyandım. 5-6 kişi olmuş arkadaşlar. Aç. Karnımı doyurdular. Beraber. Böcü bekliyorum. Hala olayın farkındaysam Allah belamı versin. Farkında bile değilim. O kardeşim benim ya. Benim canım ya, ciğerim burada oturuyor, bana heval diyor. Çavani başı diyor. Ben öcü bekliyorum. Ne öcüsü ya? Beraber büyüdüm Kürt. Kürt kardeşim benim. Ben ayrımcılık bilmedim ki. Ben beraber büyüdüm. Beraber büyüdüm. Ayıptır.
Arkadaşınızdan, çocukluğunuzun beraber geçtiği bu Ali arkadaşınızdan hiç haber alamamış mıydınız daha sonra? Yani dağa çıktı falan diye bir haber gelmemiş miydi?
Daha sonra hiç alam. Şöyle oldu. Ben ondan sonra bir başka çatışmada bu gazi olduğumda ilk hastaneye zaten GATA'ya gelen Ali Yılmaz.
Hapislere bir sevinç çığlığı gibi düşmek, kızların diri göğüslerinde,
Çökmüş, bitmiş. İki gözü iki çeşme, başında ağlayan oldu.
ve kongre zabıtlarında dünyayı tazelemek, yeryüzüne depremler düşürmek kolay.
O zaman üniversitede okuyorum. Bir sene sonra duydum ki o da daha gitti.
Çünkü binlerce militanın rüzgarlı macerası
Umarım sürdürülmekte olan bu barış görüşmeleri
Beline tutsaksın açıkçası.
bir neticeye varır, olumlu bir neticeye varır ve artık bu acılar yaşanmaz.
Asıl savaş alanı suskundur arkadaş.
Sizin o sisli günde Tendürek Dağı'nda galiba,
Sahipsizdir. Asıl savaşçılar Afyonlu, müterekki.
Ağrı.
Ağrı Tendürek Dağı'nda kaybolmanızdan daha sonra başka bir çatışmada kolunuzdan vuruluyorsunuz.
Öyleyse şehrin girdabından çalkandan zulüm, halkın şanlı isyanına işaret değil.
Evet.
Ne kadar bir süre var arasında?
Bodrum duvarlarını öfkeli yazılar
O çatışmaya giderkenki duygularınız
İki.
tırnaklarınla kazıyorsan.
nasıldı? Yani siz o gün, o sisli günde sonuçta PKK'lilerle tanıştınız, görüştünüz ve onların öcü olmadığını anladınız.
Evet. Bir kardeşim.
Aradan biraz süre geçti, sonra sizi tekrar çatışmaya gönderdiniz.
<laughs> Tabii, evet.
Neler hissediyordunuz o sırada?
Açık açık konuşalım. Hiç benim kimseden gizli saklım yok. Atamıyorsun.
Tetiği çekemiyordunuz yani.
Ya çekemiyorsun. O da çekemiyor. Baktım sıkıştım bir yerde. Son vurulduğu zaman. Ufacık bir kayanın arkasında kaldım. Karşıdan geliyor mermi. Atsam mı, atmasam mı? Atmasam öleceğim. Bir tane atıyorsun, duruyorsun. Kafanı kaşıyorsun. Ya ne olacak bu? Kimi kime kırdırıyorsun? Yani ne yapıyorsun sen? Kardeşin sana mermi atıyor, sen de kardeşini atıyorsun. Bunun ötesi yok. Ben burada bir insan evladı gibi, insan gibi insan olarak şunu söylemek istiyorum. Eğer müsaade ederseniz.
Estağfurullah.
Annelerime seslenmek istiyorum. Bakın, çok müzdarip konuşuyorum. Niye biliyor musunuz? Şu söyleyeceğim şeyi söylemek bile istemiyorum. Kürt anneme, Türk anneme, Laz anneme, Çerkez anneme. Bunları söylemek bile istemiyorum. Hani sanki böyle kimliklerin üstüne gider misin, şey yapar mısın gibi konuşmak bile istemiyorum. Annelerim, bu işi siz çözersiniz. Lütfen. Biliyorum herkesin canı yandı. Herkes müzdarip oldu. Bak Mustafa sakat kaldı. Saffet şehit oldu.
Bulvara dökülen bildiriler, harcanan bunca emek, bunca değer, işleyen rotatifler, cesetleri iğnelemek gibi bir şeydir.
Dağdaki insan mağdur oldu. Öyle. Allah hepsini rahmet eylesin. Hepsi insan bunların. Sevgili Başbakanım, ben kimseye hani burada nemalanmak için veyahut da duygu sömürüsü yapmak için gelmedim.
Ve zaman göz kırpıp usulca telaşına homurdanarak çekip gitmiştir.
Ne kadar güzel söylüyorsunuz.
Yani bu aşağılık bir dramdır artık.
İstiyorum. Artık yeter.
Çünkü şarjörüne boş kovanları dolduran adam en azından kendinden utanmalıdır.
Benim kimliğimin üstünden hiç kimse kimseyi ezmeye kalkmasın abi. Ben gittim, oralarda kaldım.
Yani yetsin diyorum.
Savaştım.
Şarkılarınızı dağlarıma süzün diyorum.
Hiç kimse kimseden üstün değil.
Uzatın ellerinizi diyorum. Uzatın.
Hepimiz biriz.
Tanışalım.
Yanlış telaffuzlara kapılmasınlar.
Helallaşalım.
Yani yanlış telaffuzlara kapılmasınlar. Yaradan Allah bile bizi kavimlere ayırmış.